Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Ayasofya cami olarak açıldı. Aslına döndü. Bir milat oldu. Millet gerçekten her vesileyle sevincini belirtti. Fakat şu sevinci kursaklarda bırakan bir uygulama. Bir uygulamaya geçildi ve hala devam ediyor. Çok program yaptık. Çok konuşmalar yaptım. Çok dikkat çektim. Hatta o dönem seçim öncesiydi. Ya seçimden sonra bunlar düzelteceğiz denildi. Üzerine yatıldı. Evet, maalesef Kültür Bakanı Türkiye'de hiç görülmeyen, Osmanlı'da hiç görülmeyen, milletimizin asla ısınamayacağı, milletimizi her zaman rahatsız edeceği bir uygulama başlattı. Camilere paralı girilmesi uygulaması. Bunu işte gayrimüslimler diyerek farklı bir yörüngeye çekti ama Müslümanı da aynı şeyden muzdarip etti. Bir kısmına, caminin bir kısmına parayla alınma, Kariye'de, Ayasofya'da bunun uygulamasına geçti. Biz bunun çok sıkıntıları olacağını söyledik. Bunun dinler arası diyaloğun bir parçası olduğunu, bir FETÖ projesi olduğunu ifade ettik. Evet, Kültür Bakanı ne yazık ki bunlara kulak tıkadı. Hatta bir de üstüne üstlük tuttu bunu bir akrabasına verdi. Orada bu para toplama yetkisini birine verdi. Buyurun, bunlar şimdi devamlı bir surette kendisine eksi hanesi olarak geliyor. Biz yarınlarda çok olaylara sebebiyet verilecek buradan dedik. Buradan yıpranacaksınız dedik. Ve inanın bir ay geçmiyor ki Ayasofya gündem olmasın. Çünkü ben görüyorum, gündem olmasa bile Avrupa'da, dışarıda, içeride bunun sıkıntılarını her zaman görüyorum, dinliyorum. Dinliyorum. Gelin bunun çözümünü yapın. Gelin Kültür Bakanı'nın bu uygulamasına son verin. Geçenlerde bir arkadaş yine video çekti. Bir kardeşimiz. Dertlenmiş, dertlenmiş, üzülmüş, vatanını seviyor, bayrağını seviyor, öpüyor, kokluyor. Bunu ishar da ediyor. Çok açık, çok net, belli. Ama dertlenmiş, haksız mı? Ben de dinledim. Oraya gelmiş, yengesini getirmiş, Ayasofya'yı gezdirecek, yengesi gelmiş. Ondan sonra giremezsiniz. Allah Allah. Niye? Camiden çıksınlar. Bakıyor başkaları giriyor. Afrikalı var falan. Onlar Müslüman diyorlar. Hani namaz. Yengem de Müslüman diyor. Müslüman olmuş. Nereden bileceğiz diyor şimdi oradaki görevli gayet sert. Nereden bileceğiz? Onu biz Müslüman olarak kabul etmeyiz. Hadi kelime-i şehadet getirsin. Ha niye başı örtük değil? Bakın şimdi. Ya şimdi bunlar orada düşünün. Sizin Müslüman olmuş yengeniz, teyzeniz, ablanız ne bileyim.
Eşiniz, yahu be kardeşim, sen nüfus cüzdanlarından bile İslam'ı kaldırmışsın. Şimdi soruyor musun Türk'te faraza ben deistim diye yazıp çizip konuşanlar var. Video bile çekenler var. Sen ona Müslüman mısın diye soruyor musun şimdi? Buyur ben Müslümanım değilim diyor. Ben deistim diyor. Adı belki başka, ben Hristiyan, adı Türk adı. Hadi neye göre ayıracaksın bunu ya? Bunu neye göre ayıracaksın? Adamın bari İslamiyet'i bilin. İslamiyet'i bilin. Bakın ben size söyleyeyim. İslamiyet neye bakar? Siz bunu orada görevlilerinize de öğretin. İslamiyet zahire bakar. Ben Müslümanım diyeni sorgulamaz İslamiyet. Müslümanım mı dedin? Buyur kardeşim de ya. Şunu diyemiyor musun? Diyemiyor musun? Öğretemiyor musun? Size bunu da mı ben göstereyim? Kandırdı. Sultan Alparslan'a dediler ya. Tarih okuyun biraz ya. Tarih okuyun. Adam Müslümanım dedi. Alparslan o kadar sevindi ki Müslüman oldum dedi. Bir tane Gürcü kralı. Alparslan ona dünya kadar hediye verdi ya. Dediler ki bu yalan söylüyor. Vallahi yalanına bile veririm dedi ya. O Müslüman oldum dedi ya. Bana onun yalanı öyle hoş ki sizin şu söylediğinizden. Bırakın, şey gütmeyin. Olsun beni aldatsın. İslam'ım dedi ya. Sevincinden yerinde duramıyor adam ya ben Müslümanım dediği için. Tabii tarih okumazsınız, tarihi bozarsınız, tarihi değiştirirsiniz. İslamiyet zahire bakar. Batınını sen mi yardın mı ya? Yardın mı? Adamı sorguluyorsun, İslam'ını, Müslümanlığını. Öyle ya, emir öyle. Para emri, para. Ya 25 euro yüzünden milleti mahvetmeyin ya. Ortalığı. Sonra bu niye bu sıkıntılar bize geldi diyeceksiniz. Bakın biz dostuz. Biz uyarıyoruz. Şu Kültür Bakanı ortalıkta yoktu yangında. Yangında hiç ortalığa çıkmadı. Zeytinyağı gibi hemen Bolu Belediyesi'nin üzerinden sıyrıldı. Şimdi bakıyorum ben, bütün denetimler gidiyor. Oteller, moteller yüzlerce kapatılıyor. Hani sen denetim yapmazdın? Hani denetim yapmazdın? Hani sende değildi? Hani belediyedeydi? Hani il özel idarelerindeydi? Hepsi bitti. Onlar yapmıyor. Bak denetimi sen yapıyorsun. Kültür de bitti, turizm de bitti. Yani ya şu işten çekil. Gerçekten zarar veriyorsun. Kültür Bakanı'na sesleniyorum. Ayasofya işini çözümlemeli. İki, bakın şunu hiçbir zaman unutmayalım.
O camileri yaptıranların vakıf şartlarına aykırı hareket ediyorsunuz. O camileri yaptıranlar vakıf senedi kurdular. Onları milletine vakfettiler. Müslümandan para alamazsınız. O para sizi boğar. Alamazsınız. O vakıf şartnamelerine uymak zorundasınız. Kıyamete kadar o şartnameler kıyamete kadar yürürlüktedir. Vakıflar Genel Müdürlüğü neden bunlara müdahil olmaz şaşırıyorum. Diyanet neden bunlara müdahil olmaz, neden sahip çıkmaz, neden bunları dile getirmez? Açıkçası şaşırıyorum. Bunları dile getirmeli. Cumhuriyette devlet olarak yaptınız mı? Al parasını buyur. Cumhuriyet döneminde yapılan camilerden paranı al. Madem paralı giriyorsun al. İster Müslümandan al, kimden alıyorsan al, karışmam. Ama bunların bir vakıf şartnameleri var, vakfiyeleri var. Ey Kültür Bakanı, bu vakfiye ne manaya gelir? Git oku. Git Vakıflar Genel Müdürlüğü'nde ilgililere, bilgililere sor. Git vakıf hukukçuları, profesörlere sor. Ne manaya gelir bu de bilmiyorsan bir bilene sor. Ne diyeyim ben sana? Diyanettekilere sor. Onlar da cevaplasın, hakkıyla cevaplasın. Alın diyorlarsa ben de bileyim. Ben de bileyim, şu videoları çekmeyeyim. Ve şu videolarımı sileyim. Yapmayın. Yapmayın. Ve bir manada sizi de koruyorum. Kıyamete kadar onlardaki beddualar sizi de vuracaktır. Bunu da unutmayın. Evet sevgili dostlar, hepinize muhabbetlerimi sunuyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı da unutmayın sevgili dostlar.